Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çıkal'dan Satfır ve bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikideyiz ve bugün Bolu'dayız arkadaşlar. Bolu'dan farklı bir yerlere yolculuk alacağız ki büyük ihtimalle İstanbul olacak ama ondan önce tabii ki de yeni bir modumuz var. O da Man'ın F iki bin serisinden güzel bir arkadaş, arkadaşımız, tırımız Carmonli diye bir arkadaş yapmış bunu da, e, yanılmıyorsam öyle bir yapımcı, baya güzel. Aa, iki tane direksiyon gözüküyor. Öyle bir sorun varmış dışarıdan. Buna bir de ekstra trailer daha eklenebiliyor. Yani çift trailer olarak kullanabiliyoruz. Tabii ki de bu işi alabilirsek, bulabilirsek mod olarak bu destekleniyor. Bunu zaten söylemiş. Videolar, fotoğraflar da ispatını göstermiş ama biz yine de bir göz atalım. Vardır inşallah diyorum. Öncelikle şu Bolu'yu işaretleyeyim. Heh, gördüğünüz gibi şuradan çıktı bir tanesi. Ankara'ya gidiyormuş. Ankara'ya gidebiliriz misal. Aslında gönlümde İstanbul yatıyordu ama başkası yok maalesef. O yüzden bu Ankara'yı seçmek zorundayım. Hemencik alalım işimizi. Daha arabayı çalıştırmadım. Kamyon aslında bu şu an tır değil. Kamyon birazcık da. Ama tır olacak yani. Hadi içeri girelim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir hoş. Boyutu gayet küçük. seksen üç megabayt. Tatlı mı tatlı man galerisinden çıkıyor. Oyunun bir yirmi altı sürümüyle çalışıyor. Direksiyonu da kayıtta başlıyoruz. Oh hurm diye orada bir tok ses geldi. Çok hoşuma gitti o ses. Korna standart. on iki vites bu arada. Tamam, açık bırak, açık bırak. Ben geri geri girerim şimdi. Sadece oradaki yan aynadan görüyorum ama birazcık sorun olur gibi. Tamam, sıkıntı olmadı. Kurtardım. Şuradan bir çıkalım. Al ikiye. Hop, otobüs geliyor. Geç geç. Al üç al. Al beşe. Bu tarafa da geçelim. Şuydu sanırsam. Evet, vites değişimini de unutmamışım. Birazcık şöyle geri gideyim. yedi ile kalkabiliriz herhalde ya. Evet, çok azıcık zorlanıyor. Yükle beraber olmaz tabi. Özledim E T S'yi. Man'ı görünce direkt Omsi geldi aklıma. Omsi'ye bir türlü ısınamadım. Yani ısınamadım derken ah, kaldıramıyoruz. Çok garip yani. Kontrolleri, menüsü anlamakta bayağı bir zorluk çekiyorum. Moda daha girişemedim, öyle düşün. Moda da girişeceğim vesaire. Siz de bayağı bir beklettim o konuda, kusura bakmayın. Ama bir alışsam, bir otursam, böyle bir paketlemeye başlasam her türlü gömerim. Şu an belki de tam böyle üstüne oturup halledemek, halletmek için kafamı o tarafa veremiyorum. O aklıma geldi direkt Man'ı görünce. Yoksa oyun, e, çok tatlı. Grafiklerine falan bakmayın. Fizik olarak müthiş bir şey yani.
Otobüs fiziğini en iyi yansıtan oyunlardan bir tanesidir. Belki de en iyisidir. Yani benim test ettiklerim arasında en iyisi, açık söylemek gerekirse. Keşke O M S I üç yapsalar böyle süper grafiklerle. Çok hoş olurdu ama maalesef yapmıyor. Airsoft Studios'tu sanırsam yapımcılar da. Bayağı bir güzel olurdu açıkçası. Evet, Airsoft Studios. Oyun isterken hatırladım maillerden. <laughs> Şöyle işimi kapayım hemencik. Şu işte, evet, Bolu Ankara. Ankara'ya gideceğiz. Türkiye'nin göbeğine. Şöyle bir al üçe. Kurtarır mıyız acaba şöyle? Herhalde kurtarırız. Nasıl bağlanacak? Bir çıkıntı falan da yok orada ama. Aa, böyle mi oluyor? Yalnız ayna bayağı bir uzakta gösterdi bize onu. Şöyle bir bakalım. Bir dakika. Aa, ekranı küçültme ama görmek istiyorum orasını. Bağlayınca uzadı kamera. Gidelim. Bugün uzunuz. Gayet hafif gibi yükümüz. Ne var burada? dört ton belli oldu zaten. Çok rahat kalktım çünkü. Birazcık geniş çıkayım. Hop, yanlış yöne çıktım. Şuradan çıksam dönüş var mı acaba? Yüksek müsaadenizle gençler, arkadan şöyle bir Şş, müsaade edin. Uzunum. Of, sağdan şeye mi, bariyere mi bindim, ne oldu? Altıdayım lan. Al sekize. Gidelim. Güzel. Korna çok standart gibi geldi bana nedense ama orijinal bu olabilir. İç tasarım bayağı bir hoşuma gitti. Zaten bunu görür görmez indirmeye bastım. Çok hoş. Klasikler beni benden alıyor. Her zaman gibi. Değişen bir durum yok. Al bakayım sekize. Şu göstergelerin falan güzelliğine bakın. Teypimiz var. Vites tabii ki de çalışmıyor. Şöyle arkada uyumalık küçük bir mütevazi alanımız. Başka da pek bir şey yok. Ekleme olayı olarak da modifiye kısmında da çok bir olay yok. Onu da söylemiş olayım. Şöyle şunun arkasına gireyim. Modifiye olarak da gördüğünüz şu yani. Başka bir şey yok. Sadece rengini modifiye edebiliyorsunuz. O da skin olarak, renk de demeyelim. Ee, skin olarak şu D H L muhabbeti geliyor. Başka bir şey yok. Ne ses, ne motor, ne şanzıman, ne iç tasarımda bir şeyler, ne de ekstra aksesuar falan ekleyemiyorsunuz. Sadece tekerleri standart olarak değiştirebiliyorsunuz. Teker ve jant yani. Oyunun kendi sunduğu olaylar sadece.
Kimse yokken ben de çıkıyorum şöyle yavaştan. Evet, Bolu'ya güle güle diyoruz ve buradan yolumuz Ankara'ya doğru çeviriyoruz abi. Gidelim bakalım. Yolumuz çok uzak değildir inşallah. Aslında bu oyunu oynadığımızda yapmamız gereken şey şu. Ben aşağıdan şey açıyorum ya, kaç kilometre kaldı merakımdan açıyorum aslında. Oradan yolu görüyoruz. Normalde G P S'te kapatacaksın. Full bir şekilde. G P S'e bakmadan sadece şu tabelalara odaklanarak gitmek lazım. Gerçek hayatta G P S tamam. Şimdi günümüzde var G P S. Herkes de aktif bir şekilde kullanıyor ama normalde tabela... Oh, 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 oh. Çarpıyorsun abicim. Yavaş gel ya. Ben sonradan gördüm seni. Çıkınca anladım. Geldiğin baktım oysa ki yok gibiydi. Tabelalarla yol bulmamız lazım. Gerçekçi oynamak istiyorsak daha bir tatlı olur gibi geldi bana. Ama o G P S'i kapatamıyorum. Direkt monte olarak geliyor. Ekstra ihtiyaca göre çıkartılamıyor maalesef ki. O yüzden böyle devam edelim. Belki bir sonraki, bundan sonrakiler için öyle bir şey yapabiliriz. Tabelayı gördükçe yavaşlarız, böyle nereye gidiyorduk falan oluruz. Bayağı hoş olur herhalde. Güzel. Çıktık abi yola. Şunu açsam mı acaba? Yani şöyle gitsek daha mı iyi bilmiyorum. Sağ mı solum görsem daha bir iyi olur gibi. yüz kilometreyle basıyorum. Yüküm birazcık ağır olsa herhalde yolda kalırdım. Çünkü motor yanılmıyorsam dört yüz yirmi beygirdi. Çok dikkat etmedim orada. En alttaki duruyordu otomatik olarak. Bu arada motor olarak seçebiliyorsunuz. üç seçenek var. En düşüğü sanırsam üç yüz altmıştı. Ee, veya üç yüz kırktı. En yükseği de dört yüz yirmi olması lazım. dört yüz yirmi beygirlik bir motora sahibiz. Onunla akıyoruz Ankara'ya doğru. Şurayı dönsek çok hoş olurmuş. Çok hoşuma gitti orası. Ama dönemiyoruz tabii, orası değil yani. Hop şöyle biraz yavaş gitsem iyi olacak. yüz onla gidiyorum. Bir tır veya kamyon için bayağı bir fazla hız. Gerçi böyle yollarda basabiliriz herhalde ya. Güzel. <clears throat> Arada susmayı da artık alışmam lazım. Çok konuşuyorum. Çenem düşüyor genelde videolarda. Ama böyle simülasyon oyunlarında anlatılacak bir şey yoksa susup size anın tadını çıkarmanıza da izin vermem lazım. Sestir, atmosferdir falandır.
Dışarıya çıkıp baksak mı acaba? Dışarıdan nasıl gözüküyoruz? Şuraları bir geçelim de. Yollar yamuk yumuk çünkü. O viraj birazcık ani. Biraz daha yavaşlamam lazımdı aslında. Kameraya sığmıyoruz. O derece uzun yani. <laughs> Yani maksimum açı şu anda kamerada. Ve sığmıyorum. Al on ikinci vitesi. Şöyle bir girelim. Lan bastım. Allah Allah. Önüm göremeyince daha var zannettim. Biraz geç tepki verdim herhalde. Ufaktan sola da dokundum. <clears throat> Geçelim içeri. La üst üste iki tane niye koyuyorlar anlamıyorum. Şimdi iki tarafından da araç geliyor. Benim aslında girmem gereken nokta en sağ kısım. Geç abi sen. Şimdi geçebilirim. Hala gelmedik mi? Allah Allah. Oo, ışıklar açıldı. Ne kadar tatlı oldun sen öyle. Abo. Oha. Yok artık. Bakın animasyonu varmış. Çok da güzelmiş. Işıkları açıp yani akşam olduğunu gösterdiğinde bunlar kalkıyor direkt hop. Abi çok hoş yapmış bu detayı. Şu an bayıldım o detaya. Hey hey hey. Tuşa bastım değil mi? Pardon, pardon. Şurada ışığı açacağım diye tuşa bastım yanlışlıkla. O tuş değildi çünkü. Ondan dolayı böyle birazcık sapıtı verdi. Şöyle gidelim güzel güzel. Vay be. Helal olsun. Güzel bir olay yapmış. Sevdim bunu. Direkt kaldırıyor. Böyle animasyonlu çıksa direkt çıkar şapkayı at yani. Öyle olurdu. Böyle akşam olduğunda zıt diye animasyon olarak yavaş yavaş gitse yukarı. Kaybolmasa. Çünkü direkt kayboluyor galiba değil mi? Bakınız direkt kayboluyor. Yani kaybolmadan ufaktan gitse daha bir hoş olurdu. Al on iki al direkt. Hop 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 çok yolun dışına çıktım. Bence de çık yani. Senin yerin değil burası. Burası bizim yerimiz.
O arkadan da araç geliyor bayağı bir. Neyse şimdilik kalsın. Sen git abi. Hadi bas bas. Ben buralarda biraz oyalanayım. Aslında şimdi çıkabilirim. Şşt, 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 şşt. Lan çıktım o kadar. Ne kadar hızlı geliyor. İşaretimi de verdim. Biraz yokuş çıkıyoruz diye zorlanıyor şu an tırımız. Zorla zorla, hadi onuncu viteste. Benzin durumu, göstergeler falan hepsi çok hoş. Çok detaylı, baksanıza. Yani benzin durumumuz gayet maksimumda. Gerçekçi yakıtı e, Escalate'de kapatmıştım. Çok fazla gidiyordu çünkü. Biliyorsunuz o videoyu izlediyseniz, izlemediyseniz de illaki bırakmışımdır bir yerlere, videolar kısmında bakabilirsiniz kartlardan. Orada bayağı fazla yaktığı için kapatmıştım. Bunu da açsam iyi olurdu aslında. Hoş olurdu. Bu arada ilk defa ikili trailer deniyorum. Yani bunca senedir E T S oynuyorum. Yaklaşık iki yüz saat oynamışım E T S'yi. Ee, bir de bunun E T S iki kanal açmadan önceki oynamışlığım var. Orada da herhalde bir yüz saat oynamışımdır. Toplam üç yüz saatlik E T S hayatı ömrümde çift trailer kullanıyorum ilk defa. Benim için o yüzden özel bir deneyim bu. Çok da hoşuma gitti. Öyle çok aman farkını görmedim ama daha dikkatli olmam gerektiğini, sürekli aynalara bakmam gerektiğini algıladım. Dönüşlerde tabii birazcık daha dikkat etmem lazım. Güzel bir deneyimmiş. Herkes basıyor. Ne var lan burada? Biz de şöyle. Oo, oo, oo. Ne biçim girdin lan önüme B M W? Ben de birazcık yavaş gitmem lazım. Çok hızlı gidiyorum şu anda. Önüme girmeyesin ha. Yine bir kontrol alanı. Daha. Sınır. Yapma be güzelim. Geldik zaten. Oo, son dakika durdu. Duramayacak diye korktum açıkçası. Al direkt birden altıya yapıştırdım. Al sekizi. Şöyle çıkayım kimse yokken.
Evet, Antalya, Konya, Ankara, Kırklareli. Kırklareli miydi? Kırıkkale miydi yoksa? Geçiyorum. Dur şunu bir kapatır mısın artık? Kırıkkale'ymiş. Evet, bizim yolumuz bu tarafta. kırk kilometre. Okey, sağ olun. Düşüyoruz hemen. Düş düş düş. Düş kırka kadar. sekizden fazla. Ne yaptın be? Vites kaçta olduğumu göremiyorum şu an. O kötü oldu biraz. Ondan dolayı öttürüyorum. sekizdeyim şu an anladığım kadarıyla. Bu arada bir tık yazı olsa falan çok hoş olurdu. Belki de vardır, ben göremiyorumdur. Oh, oh, oh. Şurada info ekran var sağ tarafta. Çok gözükmüyordur belki. Şuradan bakınız. Genelde benzin falan var. Belki orada vites de eklemiş olsalar da hoşuma giderdi. Oo, görüntü çok tatlı oldu buradan. Lan üstüme geliyor zannettim. Biz Ankara'ya şuradan gireceğiz. Geç hacı abi. Ben nasıl yetişeceğim onu da bilmiyorum. Yolda kalmayalım da. Hop hop hop. Uzunmuşsun ha sen de. Tamam, girdim. Şu anlık böyle sekizinci viteste yapıştıralım. Bir ufaktan şöyle yapayım. Daha güzel görünüyor. Geldik. Ankara. Ankara'nın şivesi, insanları. Başka neyi meşhurdu? Benim bildiğim kadarıyla. <laughs> Bir de şarkılar falan bayağı meşhur galiba. <laughs> Oradan çıkan şarkılar. Bilmiyorum. Benim aklıma kazınan bunlar olmuş. Şuradan bir girelim. yedinci vites iyisin ama yetişemeyeceğiz bence biz bu yeşilde. Vallahi yetiştim. Sarıda geçtim. Sıkıntı yok. Ankara keşfedildi abi. Güzel. Ankara dolu dolu. Tamam, uyutacağım seni. Dur bir. Şehir bayağı kalabalık. Şöyle gidelim. Burada bekleyeceğiz ama. İleride sağda galiba zaten. Bu şeridimizi korusak da sıkıntı olmaz o yüzden. Hop. Vites animasyon olaydı. Çok hoş olurdu. Şunu açalım artık ışığı. Son dakika bile olsa böyle gidelim.
<clears throat> İş bulma yeri var sol tarafta. İş bulma noktası. Biz de ileriden şuradan gireceğiz. Zaten tam da elli kilometre hızla gidiyordum. Ee, ona üstüne basacaktık. Direkt nereye park ediyorum diyecektim de. Bu ikili trailer park edemem. O kesin. Ama geri geri mi? Yok deve. Abi bana düz ver. Daha iyi. Tam da karşında. Güzel. Hiç uğraştırma beni böyle şeylerle. Yani düzünü zar zor sokuyorum. O da pozisyonuna bağlı olarak. Sen bana böyle çifte trailer'ı park et diyorsun. Evet. Şunu kapatalım. Şöyle bakınız. Bayağı bir güzel. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti açık söylemek gerekirse. Şöyle bir şey yapıp bıraktığımda ayrılıyor. O animasyonu da göreydik iyiydi. Ama olsun, sağlık olsun. Mükemmel. Hiç kaza yok, çizik yok. Zamanda teslimat. Ve Ankara'ya selam olsun buradan. Ankara'dan beni izleyen arkadaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza belki, kardeşlerimize, herkese selam olsun. Güzel bir serüvendi. Araba çok hoşuma gitti. Tır. Hala araba diyorum yalnız. Kamyon da olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Siz karar verin artık. Siz daha iyi bilirsiniz. Şöyle iç tasarım, dış tasarım, her türlü animasyonu birazcık geç keşfettik ama yine de tadına vardığımızı varsayıyorum. Aşağıda linkini bırakacağım. İndirmek isteyenler için oyunun bir yirmi altı sürümüyle çalışıyor. Boyutu seksen üç megabayt ve Man galerisinden bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz de abone olabilir ve beni sosyal hesaplardan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.